Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Ee, çok müsait olamıyordum. Şu Drakensang'e kaldığımız yerden devam edelim istedim. Valla en son ne yapmıştık onu bile hatırlamıyorum ama şurada bir görevimiz varmış. Eski köprünün güneyinde ve yeraltı mezarı çıkışında yüksek rahibin izini ara. Tamam abi, gidelim göreve doğru. Şunu da başlatalım. Bu arada müziğin sesi mi çok abi? Bir saniye. Ayarlar. Ee, evet bayağı açmışız. Şunları bir kısalım abi şöyle. Efekti, müzikti falan filan. Kendi sesimi duymayınca arkadaşlar konuşamıyorum. <laughs> Kendi sesimi duymayınca konuşamıyorum. E nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok? Keyfiniz nasıl? İyi misiniz? Uzun zamandır çekmedik video. Dediğim gibi ben de çok müsait olamadım. Bu arada görevi verdin ama nereye gösteriyorsun abi sen? Bir dakika. Açtık, bir daha açtık. Tamam. Ha buradaymış, tamam. Tamam. Bu arada şu arkadaşlar altındaki binek ee... ha, nesneleri saklamak için kobold kasası. Bir dakika, nesneler nerede saklanıyormuş abi? Vallahi süper olur o ya. Şu adam mı? Hazine ustası kobold. Aynen aynen abi. Tamam, şuraya mesela atımız var, atalım. Şunu bir atalım. Ee, çikolatalı pudingle oynarken arkadaşlar bir boss kestik onda video dışında. Bindiğim kaplan ondan düştü. Merak eden arkadaşlar için söyleyeyim. Ee, şunları bir atalım abi. Şunları atalım. Şunları atalım. C T R L ile ya da Shift ile kısa yol var mı? Gidiyor mu? Gitmiyormuş. Şurada bir silah var. Attım. Şunu atalım abi. Neyse şunlar bir dursun bakalım da. Yani bu kadar mı yer verdin bize? Dur bakayım. Artı diyeceğiz. Premium mu diyeceksin? sekiz yüz. Ha, tamam. Neyse ya, boşaltabildiğimiz kadar kar. O boss'tan düştü arkadaşlar dediğim gibi. Ee, bu binek. Sağ olsun çikolatalı puding halletmişti. <laughs> Eziyete hala giremiyoruz. Zorlayıcıya giremiyoruz. Normale girelim bakalım. Biz zaten on beşinci seviye falanız galiba. Girelim bakalım abi. Vay. Şöyle kahvemizden de içelim. Evet, buralar bizi tek başımıza biraz zorlayacak galiba ama. Bakalım abi, şunlar ne? Hmm, giriş bonusu kabul et. Tamam, aldık. Şunlar yine... Ah, bunlar hiç gitmiyor herhalde. Aha. Yine V S A D yapıyorum. Alışmışım.
Şöyle bir iki üç. Skill'ler bir iki üçte arkadaşlar. V S A D'de değil. Sürekli elim oraya gidiyor. Niyeyse. Ya Albion'dan mı alışkanlık? Albion'da galiba V S A D'deydi. Oo. Biraz fazla kalabalık değil misiniz bir kişi için? Neyse biz devam edelim abi. Çok galiba peşimizden gelmiyorlar bunlar. Tamam şurayı halledelim. Güzel. Bir şey mi açılıyor? Yaratık sesi mi geliyor? Bir kapı açılır gibi bir ses geldi de. Şu skill çok iyi abi. Şu paramparça et skill'i çok iyi. Tek atıyor. Gelenler var. Ay, merdivendeyiz zannettim ben ya. Pardon. <laughs> Bak şu altınlar biraz daha şöyle net yapsalar gözümüzden kaçıyor. Oha. Güzel. Şu skill'leri bir ara kontrol etmek lazım. Ya şu açılmıyordu değil mi? Maymuncuk almak gerekiyordu. Evet. Evet, buna maymuncuk gerekiyordu. Şu kim abi? Heh. Maymuncuk peki neyle alınıyormuş abi? Ee, geliştirilmiş donanım, büyülü donanım falan filan. Ha, iki yüz elli liraya alınıyormuş. iki yüz elli şeye. Ha, içinden de çıkma ihtimali varmış. Seviyeye uygun geliştirilmiş eleman olabilir diyor. Senin seviyene uygun büyülü bir donanım olabilir. Sıra dışı bir donanım olabilir. Veya efsane bir donanım. Ya bu şey gibi. Ee, kasa gibi. Kasa açmak gibi falan. Yani çıkacağı yüzde doksan dokuz zaten seviyene uygun bir bilmem ne. Hiç parayı harcamaya gerek yok bence. <laughs> Bak gene V S A D. Hay Allah'ım ya, ne çok gidiyor elim ya. Tamam. Bu ne kadar küçük öyle. Şuralarda bir şeyler var mı bilmiyorum arkadaşlar. Sandık mandık maymuncuk istemeden açılan sandık var mı? Evet, buradan da şunların düşme olasılığı varmış abicim. Girelim. Zaten görev için zaten gideceğiz. <clears throat> Zaten gideceğiz.
Bazen böyle uzun sürüyor. Bazen çok kısa sürüyor. Hani videoyu durduracaktım. Gerek kalmadı. Oo, bu kim ya? Biz bunu dövebilecek miyiz abi? Galiba döveceğiz. Bu ne abi? Abi bir saniye şuradan bir... Kaç kaç kaç. Bir şey dondurdu bizi. Aha. Abi bir dakika şuradan bir kaç abi. Şu... Bizim iksirimiz mi yok ya? Kaçamadım oradan. Çok ilginç. Abi şu bitik mi? Çok enerjimiz gitti ya. Abi hala geliyorlar. Abi iyi ki yani vahşete şeye girmiyoruz yani. Dungeon'larda normale giriyoruz. Seviyemize göre güya. Biraz abartmışlar gibi geldi bana ama. Şu yok herhalde elimizde. Yok. Çok güzel. Ha şöyle tek tek gelin abi. Şurada bir adam var. Tamam. Ha görevi yaptık, gidelim abiciğim. Gidelim, Allah'tan kendi kendine. Aa bir dakika. Ha oh be, şunu içebildik ya. Yukarıdaymış abicim o. Yukarıdaymış. İki tane daha varmış. Gidelim abi. Görev bittiyse gidelim. Biraz seviye atlayalım arkadaş ya. Aha. Bu ne abi? Rahibin çantası güzel. Tamam. Sağ tık sanki önceden çalışıyordu ya. Tamam. Peder Fis'le konuşacağız. Tamam abi. Nerede Peder Fis? Geri mi döneceğiz? Tamam, hemen şu süper bineğimizi göstereyim arkadaşlar görmeyenler için. <laughs> Bu çok iyi oldu abi ya. Sağ olsun çikolatalı puding. Bir boss kesti. Hani çok bilmiyorum çok sık düşen bir şey mi de ben pek oyuncuların altında görmedim bu binekten. Aha. Bak bak bu hala burada. Geldik mi abi? Gelmişiz bile. Tamam. Gir abicim. Tamam. Evet, bir görevi daha bitirmek üzereyiz. Haydi bismillah. Hop. O neydi abi? Abi orası kaynıyor, kaynıyor. <clears throat> Tamamen oklara göre gidiyorum.
Biraz aslında kendimizi de geliştirmemiz lazım da işte bakmayın yani. Burada biraz adam dövelim bari. Hah. Hazır şöyle yaklaşmışken şurada biraz güzel elmaslar falan düşüyor. Tamam abi. İyi ki, iyi ki de dövüşmüşüz. Şimdi onlara bakarız abi. Ne ne işe yarıyormuş. Ne düştü mesela? Hareket hızı falan veriyormuş. Dur bakalım ya. Bakarız abi, ona da bakarız. <clears throat> Şimdi niye bizi böyle yönlendirdi? Aha. Aa, bunu zaten kapağı açık değil mi ya? Ha, demek ki şekli böyle. <laughs> Gel küçük. Gel. Sana bile biz hala iki atıyoruz yani. Tek atamıyoruz. Şu yeraltı mezarları. Yok. Şu anda gitmeyeceğiz abi. Gerçekten çıkmak istiyorum, evet. Bakalım üzerimizde bize neler düştü abi. Ona bir bakalım. Bir dakika. Sandık düşmüş. İki günlük giriş sandığı. Açarız sonra abi. Ee, eldivenimiz var gelişmiş ama bizimki daha iyiymiş. Artı yirmi dört ander gücüne karşı direnç değeri veriyormuş. Bu da hareket hızı veriyor sadece. Bu e, hayat puanı veriyor. Aslında bu güzelmiş ya. Bir dakika. Bir dakika abicim. Şunu bir tak. Ee, mücevherler nasıl çıkartılıyor bu arada? Arkadaşlar bilen varsa çok sevinirim. <laughs> Tamam, teşekkür ederiz. Bunları da aldık. Tamam abi. Tamam. Herodot'un mezarındaki Kral Herodot'un kılıcını bilmem ne yap falan filan. Şimdi on altıncı seviye. Evet, on altıncı seviye olduk nihayet. Ee, şimdi şurada ne vardı bizde? Kızgın vuruş var. Mesela şu bire öfkeli darbe ee, biraz daha şey verebiliriz ya. Puan verebiliriz. Bitti mi abi? Ha tamam. Biraz onu şey yapalım. En çok onu kullanıyoruz çünkü. Tamam, şimdi nereye gidiyoruz? Herodot'un mezarında Kral Herodot'un lahitinde Skopor kılıcını ara. Tamam. Aramadan önce şu ne abi? Maceracı sandığı. Aç bakalım. Ne verdi? Kusurlu değerli taş kesesi. Rastgele kusurlu değerli taş seçmek bu paketi açın. Aç abi. Açtık. Bunu da aç. Ne vermiş? Şimşeğe karşı direnç vermiş. Peki. Başka üzerimize hiçbir şey mücevher takılmıyor değil mi abi? <clears throat> Kolyeye takılıyor. Tamam. Şöyle yapalım. Şu hayat puanını şuna bir takalım abi ya.
Evet, hayat puanımız artsın biraz. Güzel. Başka ne var? Şimşeğe karşı direnç var. Yine bir hayat puanı. Abi sen onu da buna tak. Tamam. En azından şurayı yükseltmiş olduk. üç bin seksen iki oldu. Tamam, güzel abi. Güzel. Kuvvet özü. Saldırı gücünü artır. Her saldırıdan sonra tükenir. Nasıl kullanıyoruz abi bunu? <laughs> Saldırı gücümü arttırıyor. Ya ben bunu takıyor muyum? Aha, nereye gitti? Çift tıkladım, kayboldu. Ha, herhalde kullanıma açtı. Ha, büyük ihtimalle. Tamam, gidelim görevimizi yapalım abi. Yine burada mı? Evet, yine buradaymış. Gir kardeşim. Aslında bunun boss'una gidebilsek. Ama boss için biraz erken gibi. Şöyle yirmi seviyelere falan gelsek. Ondan sonra boss'lara bakarız da. Evet, görev yeri nerede? Yine şu kapıya gideceğiz abi. Ee, binekle mi gidelim? Binekle gidelim. Gidebildiğimiz yere kadar. Pardon. Bunun kısa yolu da vardı ama P miydi abi? Ha, bir de şey demiştiniz arkadaşlar. P ile mi F ile mi? Abi hiç geri dönmeden direkt şehir merkezine gidebilirsin diye. Tamam, şimdi hatırladım. Tamam, tamam, tamam. Onu birkaç arkadaşım söylemişti. Tamam. Bir daha geri dönmeden gidebiliyorduk abi. Tek, tek bir tuşla şehir merkezine <clears throat> dönebiliyormuşuz. Onu hatırladım şimdi. Yorumlarda yazılmıştı. Abi çok sinir bozucusunuz ya. Bozucusunuz. Sen bin abicim bineğine yine. Bunlar rahat vermeyecekler. Tamam, gidelim abi. Zaten gelmek üzereyiz. Şurada onları toplamıyor. Çiçek gibi şeyler ne arkadaşlar? Veya onları ne zaman toplamaya başlayacağız? Bildiğim kadarıyla şu anda almamıza müsait, müsait, müsaade etmiyor. Bir şey söylüyor onları alırken. O çiçeklerin ne işe yaradığını bilen arkadaşımız varsa söylerse sevinirim arkadaşlar yorumlarda. Evet, nerede görev yeri? Uhta öbür kapıda. Tamam abi. Hiç uğraşmayacağım burada. Hiç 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 çok fazla geliyorlar abi. Ha, video dışında oyun olsa tamam kasılır, güzel de X P alırsınız ama videoda da çok uzatmak istemiyorum açıkçası. Zaten geldik. Aha.
Abi. Boss mu gördüm ben orada? Eyvah. Eyvah. Galiba boss gördüm. Hadi bakalım ya. Hadi bakalım. Bana boss gibi geldi de. Niye benim ağzım? Aa, şu ne abi? Tepemde ağzım çarpı olmuş. Konuşamazsın gibi bir şey var. He. Bizim güç özü zannettim ama değilmiş. Vallahi boss'a geldik abi biz. Hoppala. Ne yapacak? <laughs> Gidelim bakalım. Kaç kaç kaç. Abi bu bizi yer ya. Ya buna hiç şansımız var mı bilmiyorum. Tabii boss'a geleceğimizden haberim yoktu. Bilseydim. Abi biz bunu kesemeyiz ki ya. on yedinci seviye. Seviyesi on yedi. Orada bizim... Dur gelme ya. Gelme dur. Dur dur dur. Kaç abi kaç. Abi biz bunu kesemeyiz. Biz bunu kesemeyiz gibi geliyor bana. Abi mümkün değil. Git bakalım. Aha. Abi yok ya. Şu kılıcı. Kılıç bulundu. Aha. Kaçalım abi o zaman. Kaç kaç kaç. Kaçalım abi. Yıkılan köprüyü incele. Gidelim. Kaç kaç. Nerede abi? Vallahi bunu kesmeden halledeceğiz galiba. Oh. <laughs> Ama şey yani o boss'u kesmemiz lazım abi bizim bir şekilde. O boss'tan güzel itemlar düşecek belli ki. Ha, ona göre iksir alıp falan gelmek lazım abi. Tamam. Tamam abicim tamam. Neyse şuna binelim. Görevi tamamlayalım abi. O boss için item şey e, iksir falan lazım abi. Tamam tamam. Ona özel geliriz abi bir dahakinde. Sırf onu kesmeye geliriz yani. Eminim ki kıymetli şeyler düşecek çünkü bu tarzda bir boss kesmiştik biz. Çikolata şey e, çikolatalı puding ne ya? Çilekli pudingle <laughs> inceledik. Tamam. Gel. Sana mı geleceğiz abi? Abi bir durun ya. Ne yapacağımı şaşırdım. Kaç.
Ulan keseceğim sizi be. Keseceğim sizi. Taktım kafaya. Ha, bari düzgün bir şey düşsün bari ya. Parçalanmış elmas. Kusurlu elmas. Tamam. Asi monolith. Çok amaçlı diyor. Bunu almıyor. Bunu almıyor. Anlamadım niye. Şimdi nereye gidiyoruz? Kentsel alan ışınlanması. Tamam. Dediğiniz gibi arkadaşlar. Şuymuş. <clears throat> Direkt ışınlanıyormuşuz. Güzel. <clears throat> Bu arada on altıncı level olduk. Şuraya bir gidelim bakalım abi. Yani o boss'u bir şekilde kesmemiz lazım. Dediğim gibi eminim ki güzel itemlar çıkacak oradan. Evet. Nereye gidiyoruz abi? Peder Fidelis ile konuşmaya. Gidelim abi. Gidelim konuşalım. Aa, birisine daha varmış. Destanel. Bak bu da düşürmüş. Bu da boss'ta. Oo. Amcama bak, uçan halıya biniyor. Lan biz de hava yapıyoruz ha, kaplana biniyoruz diye. <laughs> Evet, şu görevi de teslim edelim abi. Ne verecekti bu bize ya? Evet, ödül bıdı bıdı bıdı. Güzel bir... Aha, bunu yaparsak yine kuvvet özü verecek. Arkadaşlar kuvvet özü nedir? Tarif ederseniz çok sevinirim. Evet. Kralı anlatacakmışız mahzende olanları. Anlatalım abi. Anlatalım abi. Bir dakika. Kırmızı renkli ünlem işareti ise savaş görevleri veren görev verenleri temsil eder. Kırmızılar savaş görevleri. Bu görevler sizi diğer oyunculara karşı çeşitli onurlu çatışmalara yönlendirecek. Aa, şunlar. Kırmızı ünlem olanlar. Kırmızı ünlem olanlar. Demek ki P V P'ye falan da giriliyor. Kırmızı ünlemlerden. Tamam. Evet. Sana da bilgi verelim. Evet. Şeyi aldık mı abi? Özü aldık mı? Henüz almadık. Ee, Şövalye Red Alvin'e git ve o sana yazının içeriğini ayrıntılı bir şekilde anlatsın. Ya şu M M O R P G oyunlarının ilk yirmi otuz levele kadar olan bölümleri <laughs> hakikaten tam hammallık yani. Evet, şimdi aldık galiba. Evet, güzel. dört advert de almışız. Ee, öz de aldık. Başka da bir şey almadık şimdilik. Tabo ile konuşalım. Konuşalım abi. Tabo ile konuşalım abi. Kim o Tabo? Kings'deki Tabo. Ha pardon, bu değilmiş. Özür dilerim. Tamam, buymuş abicim. Bu adam ne yapmış ya? Merhaba dostum. Anayasada bir küre parçası mı buldun? Doğru adama geldin. Elinde yeterince varsa onları harika yerlere seyahat yollarıyla takas edebilirim demiş. Tamam, ne oldu şimdi?
Falan. Bir şey olmadı ama görev de vermedi bize. Yalnız tek elli bir silahla e, kalkan almak lazım sanki. Her neyse. Tamam, senin görevin var mı abi? Neymiş bunlar? Yol ağzı, azığı, tüccar. Ha, ışınlanmak için. Herodor'un mezarına işte. Ee, e bu da aynı. Bu da Herodor'un mezarına. Allah Allah. Ha, şu anda sadece Herodor'a yolculuk var. beş tane olan var. on tane olan var gibi. Şu parayla satılan var. Şu parayla satılan var. Tamam. Tamam, sadece Herodor için geçerli bu. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Abi şu kırmızılar neymiş? Bir bakalım mı? Şuradan bir kırmızı turuncu. Hatta şuna bir bakalım. Görev veren diyor. Şunu verecekmiş. Fakat hafta yükseldi. Hadi bir görev daha yapalım. Tamam, aldık be. Bölüm dört. Sahne bir. Vahşi av. Tamam, bunu da yapalım abicim. Mal sevkinde şöyle Leonard hakkında bir ipucu ara. Arayalım. Arayalım, eyvallah. Yani e, böyle item veren falan e, görevleri tercih edecektim de. Şimdi oyalanmayayım dedim. Videoda çok uzamasın. Gidelim bakalım. Yine iksirsiz geziyoruz abi. Vallahi hiç bulaşmayacağım. Gidebildiğim yere kadar gideceğim. O X P'leri görevlerle toplayalım. Hop. Burada çok garip yalnız yaratıklar var bu arada. Ya şöyle. Aha. Nasıl bağırdı öyle ya? Evet. Şunu al abicim. Tamam. Şimdi ipucunu götür. Peki şuradan gidebilir miyiz? Bize dokunacaklar mı? Dokunuyorlar maalesef. Tamam, bin abicim. Abi siz kaşındınız. Valla size bulaşmadan gidecektim. Siz kaşındınız abi. Şu geyik tipli. Sinir oldum şunun bağırışına. Tamam. Ya bir bitseler de bineğe binsek. Blok yapıyor. O köfteye bak.
Bakır aldık. Tamam. Bin abicim. Bin bin bin. Ha binme. Pardon pardon. Şehir çıkacak mıyız buradan? Çıkacağız. Tamam. Yo çıkmayacağız. Pardon. Abi burası giriş miydi çıkış mıydı ya? Çıkacağız. Tamam. Tamam direkt çıkalım abi. Kings Hill'e çıkacağız. Tamam. İnşallah yanlış yere çıkmadık. Yani bu şehir merkezinde tek bir şehir merkezim var arkadaşlar. Hep aynı yere mi çıkıyor? Doğru yere mi geldik? Vallahi doğru geldik. Tamam süper. Tamam gidelim abicim oraya da. Ha şuradaymış onlar. Kuvvet özü saldırı gücümü arttırdı. Ha kaybolmamış arkadaşlar. Bu arada bu silahçı mı? Oo. Bunlar da hep şu parayla arkadaşlar. Yani öyle bedava bir şey de yok. <laughs> Tamam. Çift elli. Bu da çift elli. Fakat güçlerini neden yazmamış onu anlayamadım. Her neyse bakarız sonra. Görev verelim abi. Al Korni ablacığım. Tamam teşekkür ederiz. Bir görev daha var diyor. Hayır şimdilik yapmayacağız. Ee, çünkü doğru dürüst item vermiyorsun. Mesela şu adam ya da görev verenlerden bakayım item veren var mı? Şurada birisi var. Bir turuncu var. Simon Fort'un hususu nedeniyle oraya gittiler. Fakat şimdi de kral mahzenini kültist gücünü ama zayıflatmak istiyor. Daha fazla ne veriyorsun? Sen de bir şey vermiyorsun. Tecrübe veriyorsun sadece. Seni de geçtim. Bir de abi şurada bir yeşil ünlem var. Ne olduğunu merak ettim. Burası fuar alanı. Tüm etkinlikler burada. Üst menü içerisindeki etkinlik düğmesi tıklayarak bir etkinlik olup olmadığını öğrenebilirsin. Etkinlik. Herhalde şu. on dokuz gün sonra varmış etkinlik. Tamam. Abi on dokuz gün sonra olacak şey bizi niye uyardın ki? Şu amca ne? Etkinlik tüccarı. Ha. Aha. Büyük ihtimalle etkinlikte fındık falan kazanacağız. Fındıkla alışveriş yapacağız. Şimdi ben şu şeyi merak ettim abi. Şu, şu kim abi? Bu bizi ışınlayan adam. Tamam. Bir de şu koyu kırmızılara bakalım abi. Şurası zırhçı mı? İşe yaramayan parçalar. Neymiş bu? Bu da gümüş veriyor. Geç abi. Bu ne veriyor? Yine gümüş. Ee, ticaret yapılmıyor bununla herhalde ama. Şu aşağıda elmasçı kız var. Ee, bu neyci abi? Lavender. Bu bizim kasacı.
Evet, kasaya yer açmamız gerekecek büyük ihtimalle. Tamam. Şimdi şu koyu kırmızıya geçeceğim abi. Şu koyu kırmızıyı merak ettim. Koyu kırmızı var oyunda. Turuncu var e, ve yeşil görevler var. Şimdi şu mu abicim? Ha, müsabaka ustası. Bakayım. Ha. Onun dışında siyah zırhlı siyah ayı satıyor. yüz elli mil okuyamıyorum ki. on beş milyon şu ne parasıysa artık ondan satıyor. Büyük ihtimalle etkinliklerden düşüyor herhalde bu paralar. Yürüyen Şahin arabası falan. Peh. Şöhret nişanıymış bu. Ve bizde yokmuş şu anda. Müsabakalardan elde ediliyormuş. Tamam. Tamam abi, bu çok enteresan ya. Açık müsabaka, P V P. Kayıt oluyorsun. Gerçi görev de var burada. İksir veriyor. Ha, tamam. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Bir dahakinde şunu yapabiliriz iksir için. Ee, burada ne veriyormuş? Burada da e, usta teknisyen üniforması veriyormuş. Tamam, bu da olabilir. Bunu alabiliriz. Burada bırakalım abi. Yani şu adama geleceğiz. Bu adama Brian Ball. Yani şu kırmızı işaretli adama şuna geleceğiz abi. Eğer görevler devam ediyorsa, ama genel olarak ne verdiği belli zaten. Tamam. Arkadaşlar çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.